Sorumluluğun arkasında da ben duracağım.
Bu çiçek sana.
Çiçek mi? Bir kere gülümsedim diye size gönlümü mü kaptırdım sanıyorsunuz? Teşekkürler.
Sen bana eş mi bakıyorsun? En azından bana bir sorabilirdin. Söz konusu projede olsa, gelin adayı da olsa mükemmel olmalı. Yani senin gibi.
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Artık videolarımız altı buçukta videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.